İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Kur'an dokuzuncu Ders. Kur'an'ın inişi. Kur'an-ı Kerim'in inişi için nüzul, inzal, nazil gibi kelimeler kullanılmıştır. Hepsi de Kur'an-ı Kerim'in Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Resulullah aleyhissalatu vesselama vahyedilmesini ifade etmek için kullanılır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Biz onu hak olarak nazil ettik ve o hak ile nazil oldu. İsra suresi yüz beşinci ayet. Kur'an-ı Kerim on üç yıl Mekke ve on yıl Medine olmak üzere toplam yirmi üç sene zarfında inmiştir. Kur'an-ı Kerim'in üç nüzulü yani iniş şekli vardır. bir. Kur'an-ı Kerim'in bir defada ve bir bütün olarak levh-i mahfuza indirilişidir. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Hakikatte o levh-i mahfuzda bulunan şerefli Kur'an'dır. Buruç suresi yirmi ve yirmi birinci ayetler. iki. Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nde dünya semasına indirilişidir. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Şüphesiz biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Suresi birinci ayet. üç. Kur'an-ı Kerim'in Beytül İzze'den Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahyolunmasıdır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Onu Ruhul Emin uyarıcılardan olasın diye apacık Arapça diliyle senin kalbine indirmiştir. Şuara suresi yüz doksan üçüncü ve yüz doksan beşinci ayetler. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin lafız ve manaları, tertip ve düzeni Allah Celle Celaluhu tarafından belirlenmiştir. Kur'an-ı Kerim ile sünneti ayıran özellik de budur. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kavli sünnetinin kaynak ve dayanağı vahiydir. Ama kavli sünnetin sadece manaları vahye dayalı olup, lafızları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a aittir. Allah Celle Celaluhu, Kur'an-ı Kerim'in indiriliş sebep ve hikmetleriyle ilgili bizlere bilgi vermiştir. Bunlardan bazıları şöyledir. bir. İnsanların Allah'ın bir ve tek ilah olduğunu bilmeleri için. Aşağıdaki ayette bu husus açık bir şekilde ifade edilmiştir. Bu, kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak bir tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri iyice düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara tebliğ edilmiştir.
İbrahim Suresi elli ikinci ayet. iki. İnsanların yaratılış hikmetini ve kulluk vazifesini bilmeleri için aşağıdaki ayetlerde buna işaret edilmiştir. O Allah ki hanginizin daha güzel davranacağını imtihan etmek için ölümü ve hayatı yaratmıştır. O mutlak galiptir, çok bağışlayıcıdır. Mülk Suresi ikinci ayet. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi elli altıncı ayet. üç. İnsanlara doğru yolu göstermek ve onları doğru yola hidayet etmek için aşağıdaki ayetlerde bu hususa işaret edilmiştir. İşte bu kitap, onda hiçbir şüphe yoktur. Müttakiler için hidayettir. Bakara Suresi ikinci ayet. De ki, o, inananlar için hidayet ve şifadır. Fussilet Suresi kırk dördüncü ayet. dört. İnsanların düşünmeleri ve ibret alıp sakınmaları için aşağıdaki ayette bu konuya açık bir şekilde işaret edilmiştir. Biz bu Kur'an'da akıllarını başlarına almaları için türlü şekillerde ikaz ve ihtarı açıkladık. Fakat bu açıklamalar ancak onların nefretini artırmıştır. İsra Suresi kırk birinci ayet. beş. İnsanlara uyarı olması için aşağıdaki ayette bu konuya dikkat çekilmiştir. Furkan'ı alemlere bir uyarıcı olsun diye kuluna indiren Allah'ın şanı yücedir. Furkan Suresi birinci ayet. altı. İnsanların kendisiyle hükmedip yaşamaları için aşağıdaki ayette bu konu açık bir şekilde ifade edilmiştir. Doğrusu insanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği gibi hükmedesin diye kitabı sana hak olarak indirdik. Hakkı gözet, hainlerden taraf olma. Nisa Suresi yüz beşinci ayet. yedi. İman edenlere müjde, iman etmeyenlere tehdit ve uyarı olması için aşağıdaki ayet bu konuyu açıklamaktadır. Bu Kur'an, zulmedenleri uyarmak ve iyi davrananlara müjde olmak üzere Arap diliyle indirilmiş, kendinden öncekileri doğrulayan bir kitaptır. Ahkaf Suresi on ikinci ayet.
sekiz. İman edenlere şifa ve rahmet olması için aşağıdaki ayet bunu ifade etmektedir. Biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki o, müminler için şifa ve rahmettir. Zalimlerin ise yalnızca ziyanını arttırır. İsra Suresi seksen ikinci ayet. dokuz. İman edenlerin iman ve takvalarını arttırmak için aşağıdaki ayette buna işaret edilmiştir. Herhangi bir sure indirildiği zaman onlardan bir kısmı der ki, bu sizin hanginizin imanını arttırdı? İman edenlere gelince bu sure onların imanlarını artırır ve onlar sevinirler. Tevbe suresi yüz yirmi dördüncü ayet. on. İnsanlara ihtiyaç duyacakları şeyleri haber vermek ve iman edenlere rehber olması için aşağıdaki ayette bu hususa işaret edilmiştir. Sana her şeyi açıklayan ve Müslümanlara doğruyu gösteren bir rehber, rahmet ve müjde olarak Kur'an'ı indirdik. Nahl suresi seksen dokuzuncu ayet.